10 Haziran Pazartesi. Şu vaziyette bisiklete çıktım en sonunda. Dayanamadım. Çok ağır ve kontrollü gitmem gerekiyor. Sadece bisikletin üstünde olmak için pansumana gitmeden önce helal olsun be dayım. Hep aynı tempoyla koşuyor valla. Pansumana gitmeden önce bir siteler yapayım dedim en kötü. Olursa içmeler. Ama zincirde bir ses var. Hoşuma gitmeyen. 27'sinden bugüne ilk defa bisiklete biniyorum. Şaka gibi ya. Özlemişim. Zaten kendimi zor zapt ediyorum. Ay ay. Allah var 2 gündür aklımdaydı. Bugün dayanamadım artık. Zincirde hoşuma gitmeyen bir ses var. En kötü zinciri bir temizleyip yıkamam lazım. Aynı ses devam edecek mi bakacağız. Yavaş da olsa sürebiliyorum. Onu öğrendik.
Kolumu koyabilir miyim buraya bir yere? Koyabiliyorum aslında. Koyabiliyorum da titreşim var. Aa, hortum sakat. Hortum sakat. İyi hortuma çapraz girmedik. Cidden özlemişim be. Bu yolda tam benlik aslında. Kalabalık olmadığı vakit. Yani sabah 5 ile 9 arası diyeyim. Şu an saat 8:20 geçiyor. Bu aralar hep sabah uyanıyorum. Bugün gene sabah. 3 saat uyuduktan sonra 6 gibi uyandım. Havaya baktım, şahane. Yürüyüşe çıkacağım. Saatler boyu yürüyeceğim. Dedim benim yürümekten fazlasını yapmam lazım.
Onunla görünen zaten.
Lastikleri şişirmek zor oldu. 100 PSI basıncı tek elle vermek kolay olmadı. Hazırlanırken anlamsız bir stres yaşadım. Aradıklarımı bulamadım. Uzun kollu forma giymeye çalıştım. Alçıdan geçmedi. Alçı biraz hacimli. Zincirden mi geliyor bu ses? Michelle Mabel. Bu arada kaydı 4K 60 kare saniye alıyorum. Yorucu oluyormuş böyle binmek de. Ha, onu öğrendim şu an. Çünkü tek kol yatıyorsun. İkinci kol hep dirsekten kırık.
Sürekli böyle sürünme. Onu öğrenmiş olduk.
Su kesin su var. Bir damla su bulamayacak. Hiç iş yapamayacaksınız. Bunları düşünün.
Aa. Yol bisikleti değil de dağ bisikletiyle daha rahat sürebilirim. Onu hissediyorum şu an. Çünkü bunda ister istemez şöyle vücut öne atıyor kendini. Ve bu duruş pozisyonunda 2 haftaya aşkın süredir yapmıyorum.
Falan demiş doktora.
Tam 2 hafta. 15 gün önce bugün yaşadık kazamızı. Dayım kamil kamil bakıyor. Kim bu alçılı eliyle <laughs> bisiklet sürüyor diye.
Para bıraktım anne kartı.
10 dakikadır yoldayım. 2 kilometre yol geldim. Bu arada rutinim de şaştı ha. Eskiden gider bir liman atardım. Limandan buraya gelirdim. Şimdi işe gidiyormuş gibi. <laughs> Önce siteler yaptım. Ki buradan mecbur döneceğim artık. Çünkü biraz sırtım falan ağrıyor. Duruş pozisyonunda. Şöyle yatabilir miyim? Yatabiliyorum. Böyle dinlenebilirim aslında. Değil mi lan köpecik? İçmelere kadar gitsem gelsem mi ki?
Hayırlı sabahlar, kolay gelsin Çağrım. İyi, idare eder. Çıktık, deniyoruz bir şeyler.
Kullanmaya başlamışsın yine.
Duramadım ya. <laughs> Of. Michelle Mabel. Gençler, ben soldayım. Heh, aferin kızıma.
Ne yaptı o bu şey?
Michelle Mabel. Ben şu kolu böyle uzatsam, şuradan tutuyormuş gibi yapsam nasıl olur? Hatta alçımı dayasam. Çok komik oluyor ya alçıyı koymak oraya. Komik komik ama yere koymam lazım.
Sahte iş ya bizimki. Şöyle.
İlk deneme ha. Bu arada kolumda alçı varken üstüme tek uyan forma, dağ bisikleti formam. <laughs> İyi ki almışım zamanında ben bu formayı. <laughs> Tipimize bakalım aynadan nasıl görünüyoruz. İşte böyle. 14 dakika olmuş. 2,5 kilometre gelmişim daha. Çok uzun geldi yol bana ya. Of. Ay, ay.
Hadi bakalım, sürmeye devam. Sitelerden döneceğim gibi bir his var içimde. İçmelere inmeyeceğim. Çünkü bu ilk deneme. Hiç kendimi zorlamak istemiyorum. Kaldı ki benim daha önce limana sonra hastaneye gitmem lazım. Hastaneye nasıl gideceğim? Trafikte tekel kolay olur mu? Hiç bilmiyorum. Ne güzel fıtı fıtı koşuyor teyze. Ortalama hızımız ne bakalım. 11 kilometre iyi. Gayet başarılı.
Sabah için bu deneme gayet yerinde. Zincirden gelen sesler hoşuma gitmiyor. O açıdan buradan dönelim. Şey gibi oldu bu. Bisiklet kontrol. Kaza sonrası. Yürüyor mu yürümüyor mu? Hiç burada şu taşlı zeminde kendimi zorlamıyorum. Buradan efendi efendi dön. Michelle Mabel. Kolumu koymak biraz iyi geliyor. Sırt açısından. Keşfedeceğiz. Evde de trainer'da sürerken artık buraya yastık mı koyacağım, ne koyacağım bilmiyorum. Ya da kolumu asacağım direkt. Omzuma. Bir şeyler yapacağız ya bakalım. Kazadan sonra ilk sürüş şaka gibi ya. Gerçi buna sürüş de niye diyemeyiz. Bu arada benim ön teker ve jantta bir yamukluk var mı? Bana mı öyle geliyor?
There's loads usually. Like
Michelle Trainer bana şart ya. Trainer bana şart. Tek elle hiç hız yapamam ben. Hız yapılabilecek bir şey yok zaten. Hız, manevra, hiçbir şey. Trainer'da en azından 25-30 ortalamayla çevirip bacakların dönmesini sağlarım. Özhan'ım, senden aldığım fikirle hız kadans sensörlerini aldım. Muhtemelen Cem'in dediği gibi hız kadans sensörlerini takacağım. Hız sensörü arka tekere, kadans sensörü de nereye takılıyorsa onlara bakarak söz gelimi günde 2 saat 30 kilometre ile çevireceğiz. Günde 60 çevirsem 6 gün 360 yapar. Haftada 400 denesem. Aylık hedeflerim neydi benim? Hedeflerimi unutmak üzereyim. <laughs> Oh. Tamam, aylık hedeflerimi bulup geçme durumum var. Ama işte çevirebilirsem. 25 ortalama olsun hedefim. 25 ortalamayla günde 2 saat çevirsem 50 kilometre yapar. Günde en az 50, haftada 300. Yeni hedefim bu olsun. Yokuş zaten yok hayatımızda artık. Çünkü yokuşun karşılığı yok trainer'da, benim anladığım.
Düzde süreceğiz. O kademeyi arttırıp yokuş çıkıyormuş hissi şimdilik yok, olmayacak. Sadece sürebildiğim kadar hızlı süreceğim. İyi, güzel. Bisiklet üstünde plan yapmayı, düşünmeyi özlemiştim ya. Vallahi. Bir de trainer bana şart ya. Farz. Trainersız çok zor. Kışın da elim ayağım olacak. Sol el hakimiyetini kazanana kadar da gene aynı şekilde elim ayağım olacak. Serçe parmak çok az oynuyor. Diğer parmaklar hemen hemen işlevini geri kazanıyor ama. Teşekkürler, sağ olun.
Если что, приму, но я вам
Dayım sürdü, geldi, keyfini yapıyor. Bisiklet üstü rehabilitasyonlar başladı. Trainer lastiğim yolda. Yarın gelse Cem'den istesem çarşamba kursa bu hafta 3-4 gün sürme şansım var. Tabi lastiğin gelmesine bağlı. Bir de Cem'in vakit bulup gelip bana montaj yapmasına bağlı. 24 dakikadır yoldayım, 4,5 kilometre ama çok uzun bir 4,5 kilometre geldi bana. Bir kadın çizeceksin. <laughs> Dönüp dönüp koşuyor Allah'ım yarabbim. Ama belli. Semi pro diyebiliriz. <laughs> Ulan yüzümüz güldü be en sonunda. Vallahi yüzümüz güldü ya.
Vallahi yüzüm güldü ya. En son yürüyüş yaptığımda güldüydü böyle. Bir de şimdi. Ya şu yarım saat bile var ya, ilaç gibi geldi be. Ki ben eve gidene kadar en az bir saat bisiklet başındayım daha. Başı diyorum, heyecanlıyım. Bisiklet üstündeyim. Nabzım 77. Güzel, düşük nabızda sürüyorum. <laughs> Zon mon hak getire. Ama hiç kolay değil. Düşündüğümden daha zor. Dayı. Hiç kolay değil. Tekel. Çünkü bunun hiç fonksiyonu yok şu an, anasını satayım. Kolay gelsin. Sağ ol. Deniyoruz işte geçirmeyi. Bir de şuraya koyamıyorum, onu fark ettim çünkü titreşim var. Genci olan soldan git. Fena koşmuyor. Yatmayı özledim ya bisikletin üstünde. Vallahi özledim ya. Yalanı yok. Bot trip. Şöyle yatmayı denesem. Kolay olmuyor böyle çevirmek. <laughs> Cidden iki el başka bir şeymiş ya. Çift el hakimiyet başkaymış.
Bak şunu yapabilirim işte bak. Trainer üstünde geçirdiğim tüm süre boyunca. Nasıl çeviriyorsam parmakları da böyle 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 oynatabilirim. İyi, biraz yol aldık ama artık ne yapabiliyoruz? İyi kötü bağcık bağlayabiliyoruz. Çorap giyebiliyoruz. Tight'ımızı bugün giyebildik mesela. O da bir adım. Adım adım. Ama cidden.